Merhaba, bu videoda Cisco cihazlarda komut satırından cihaz modelini nasıl öğrenebileceğimizi anlatacağım. Evet, benim örneğimde bir adet switch var. Ben bu switch'in modelini öğreneceğim komut satırından. Bu işlem için cihazımın komut satırına giriş yapıyorum. Enable komutunu uyguluyorum. Enter yapıyorum. Bu işlemden sonra Enable moda geçiş yapmış olacağım. Burada show version komutunu uyguluyorum. Evet, bu komutu uyguladıktan sonra cihazımla ilgili birçok bilgi karşıma gelecektir. Bakın, burada görüldüğü gibi cihaz modelim yazacaktır ekranda. Burada yirmi dokuz altmış olarak gözüküyor. Zaten Packet Tracer programı üzerinden benim eklediğim switch'te yirmi dokuz altmış. Cihaz modelinin dışında burada cihazın kaç port olduğu, switch versiyonu ve switch'in üzerinde bulunan imajın versiyonu da yazmış olacak bu ekranda. Evet, bu videoda anlatacaklarım bu kadar.